Yönetici arkadaşlarımız çok üzüyorlar. Bizleri çok arkadaşlar. Ne demek girmem? Rica ediyorum. Sana ihtiyacımız var. Gir lütfen diyorum. Adam yedek kaldı dedi. Kalacağım, babanın yeri mi burası? Oynayamıyorsan öteki oynayacak. Yani 11 oyuncunun arkasında 16 kişi de akrep gibi bekliyor bana sıra gelsin diye. Yani biz tabii hak eder oynatıyoruz. İşte gencecik çocuk, babamın oğlu mu? Yapabileceğine kanaat getirdim. İzliyoruz. Bir fırsat bulduk. 3-0 geride kalmışız. Çıksın bu çocuk da oynasın diye düşündüğümüzden oynamıştır. Nitekim de çok doğru bir cevap verdi bize. Yani arkadaşlarım çok sorunlarımız var. Ama pratiğin içindekilere bu kararları alırken biz antrenörlere kimse danışmıyor. Sizin fikriniz ne? Siz muhatapsınız. Bu psikolojik yıkım nasıl, neden oluyor? Buna nasıl çözüm bulalım? Gelin insan bir sorar bize de yani bir kural değişimi isteniyorsa, değil mi, pratiğin içinde oyuncu, antrenör, pratiğin içindeki insanlara bir sorun. Bakın sonra hepimiz üzülüyoruz oluyor. O kadar UEFA'nın kuralları var ki yabancıların lehine. Adam gittiği zaman 6 ay sonra parasını gider ödemek zorundasınız. Ödemeyin, transfer yasağı, puan silme. Yani artık UEFA, FIFA, Türkiye dosyaları buraya çıkmış. Çünkü bunlar buraya gelirken şunu bilmiyorlar mı? Türkiye'de maalesef kulüplerin ekonomik zorlukları var. Ve bu ekonomik zorluklar içerisinde ortada bir para yok ki. Ben yönetici olmak istemem bu şartlarda. Çünkü onlara da yazık. Her gün çıkıyorlar, geliyorlar, para, para, para. Yani bu paralar kolay kazanılmıyor Türkiye'de de. Dolayısıyla kulüpler kendi gelirleriyle ayakta kalmak durumunda kalıyorlar. Tabii ki yanlış transferler derken olay büyüyor da büyüyor. Yani maalesef bunlar tabii bizim takıma ait özel şeyler değil. Genel olarak değerlendirmeye çalışıyorum. Kulüplerin durumu bu. Üzülüyoruz çünkü biz bir futbol emekçisiyiz ve Türkiye'de benim çalıştırdığım 30 tane takım oldu. Bu 30 takımda neler yaşadığımızı kitap yazmayı düşünüyorum tekrar yani. O kadar olması gereken ve olmayan, yanlış olan şeyler var ki ama kulüplerimiz sağ olsunlar bu konuda hala günü kurtarma çabasıyla davranıyorlar. Olmaz böyle şey. Yani bu olay taburalara kadar geldi kardeşim. Sordun bana. Ben de biraz bu konuda dertlilerden bir tanesiyim. Anlatıyoruz. Yine ben buradan bir gün bu futbolu idare edenler de bize bir şeyler sorarlarsa kendi fikrimizi çok net anlatırız. Onlar belki faydalanırlar, belki de faydalanmazlar. Onların bileceği iş. Evet arkadaşım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi akşamlar.